Değerli kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif 11 ayın sultanı, mübarek bir aydır. Bu ay senenin de çekirdeği mahiyetindedir. Bu ay nasıl geçirilirse, değerlendirilirse diğer aylarda ona göre olur diyor İslam alimleri, büyüklerimiz. Onun için bu ayı en güzel şekilde ihya etmeye, ondan istifade etmeye, onu ibadetlerle nurlandırmaya gayret etmeliyiz. Hem kendi nefsim hem de siz kardeşlerim için düşündüm. Ramazan ayının bir 24 saatini nasıl geçirmeliyiz? Nasıl bir program yapalım ki Allah-u Teala'nın bize olan bu nimetinden azami derecede istifade etmiş olalım. İnşallah bu sohbetimizde bunu anlatmayı murad ettik. Cenab-ı Hak rızasına uygun eylesin ve anlatacağımız şeyleri eda etmeyi bizlere nasip eylesin. Sahurdan başlayalım inşallah. Diğer aylarda olmayan bir husus. Muhakkak ki sahura kalkmamız çok güzel olur. Hem de vücut içinde çok faydalı olur. Oruç diğer bizden önceki ümmetlerde de farz kılınmıştı. Ümmet-i Muhammed'e de farz kılınmıştır. Kur'an'la sabittir, hadisle sabittir. Ve bizim Müslümanların orucunu ayırt eden vasıflardan birisi sahur yemeğidir. Seherde yenen bu yemeğe sahur diyoruz. Bu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir sünnetidir. Sahura kalkıp kendi bütçemize göre, ihtiyaçlarımıza göre, vücut durumumuza göre bir sahur yemeğini yapmaya gayret edelim. Bu ibadettir. Yani bu sahura kalkma, yemek yeme işi, Efendimiz Aleyhisselam'ın bu sünnetini ihya niyetiyle yapma işi bir ibadettir. Bize sevap kazandırır. Onun ötesinde açlık süremizi kısaltır. Orucumuzu daha rahat tutmamıza da yardımcı olur. Sahur yemeğinde hurmamız olursa güzel olur soframızda inşallah. Onu da bulundurmaya çalışalım. Eğer sahur yemeğini imsaktan 20 dakika önce bitirip elimizi ağzımızı yıkarsak bir abdest alıp o 20 dakikalık sürede 8 rekat bir teheccüd namazı kılsak Çok önemli bir sünneti de yerine getirmiş oluruz. İkişer ikişer kılalım. O 20 dakikanın içinde inşallah o 8 rekat için yeter. Peşine duasını da yaparız. Sahurdan önce kalkıp kılmışsak o zaman ona ihtiyaç yok. Başka bir ibadetle vaktimizi geçiririz veya yemeğe devam ederiz. Sabah imsak girince oruç da başlamış oluyor. Bu arada akşam namazı olduktan bu imsağa kadar yarınki oruca niyet etmiş olmamız lazım. O niyetimizi de inşallah yapalım. Her gün için ayrı bir niyet gereklidir. Yani Ramazan'ın tamamına niyet edilmez. Gündüzleri oruç ibadetini yerine getiriyoruz. Her günkü oruç için geceden yapıyorsak yarınki Ramazan-ı Şerif orucu diye niyet etmeliyiz. Eğer sabah gündüz yapıyorsak bugünkü diye niyet edeceğiz. Tabii bir şey yiyip içmemiş olmamız lazım. Sabah imsakta bir 15-20 dakika kadar mesela bir Kur'an-ı Kerim okuyup öyle geçirsek veya evrad-ı ezkarımız varsa onlarla meşgul olsak çok hoş olur. Yani hemen imsakla beraber namaz kılmak değil de, tabii bu kılınmaz manasına demiyorum, güzelini, takvasını anlatıyorum, anlatmaya çalışıyorum. Bir 15-20 dakika geçirip de sabah namazını ondan sonra kılarsak inşallah, mümkünse de cemaatle çok hoş olur. Tesbihatımızı inşallah yaparız. Ondan sonra sabah namazını kıldıktan sonra zikri olanlar zikrini çekerler. Evrat şeklinde zikri olmayanlar için en büyük zikir Kur'an-ı Kerim okumaktır. Kur'an-ı Kerim okunabilir. Güneş doğduktan bir yarım saat sonraya kadar böyle ibadetle geçirebilirsek, sonra işrak namazını 2 rekat kılıp inşallah işimiz varsa işimize gideriz. İşi olmayanlar istirahate çekilebilir. Genellikle çalışanlar çalışıyordur. Çalışmayanlar, geceyi de taat ve ibadetle geçirenler işraktan kuşluk vaktine kadar biraz istirahat ederler. Artık herkes kendi programına göre onu yapar. Kuşluk namazını da 2, 4, işte neyse gücümüz neye yetiyorsa kılarsak o da çok güzel bir nafile ibadettir. Yani bir insan bir kuşluk namazı kılsa Allah-u Teala'nın kendisine ikram ettiği nimetlerin o gün Şükrünü eda etmiş sayılır diyor haberler. Ondan sonra öğlen namazımız var. Mümkünse cemaatle öğlen namazlarımızı eda ederiz. Sofi kardeşlerimiz öğlen namazını mütakip, daha önce akşam namazlarından sonra yapa geldikleri rabıta edeplerini Ramazan-ı Şerif boyunca öğlen namazından sonra yaparlar. Çünkü böyle bize bir kolaylık, ruhsat verilmiş. Akşam iftar meşgalesi, akşam namazı epey yoğun olduğundan dolayı Ramazan'da böyle bir kolaylığımız var. İnşallah onu da erbabı unutmaz. Diğerleri için bir şey zaten söylemiyoruz. Öğlen namazından sonra çalışanlar, çalışmak, maişet temini için çalışmak, helalinden çalışmak zaten ibadettir. Vakti müsait olanlar Kur'an-ı Kerim tilavetiyle meşgul olabilirler. Ramazan-ı Şerif bir oruç ayıdır. Gündüzünü oruçla geçiriyoruz. İki, Kur'an ayıdır. Ramazan-ı Şerif'in kıymeti o ayda Kur'an-ı Kerim'in inzal edilmesi, indirilmesi sebebiyledir. Kadir Gecesi'nin kıymeti Kur'an-ı Kerim'in o gecede indirilmeye başlanmış olması sebebiyledir. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'le ilgimizi, alakamızı, irtibatımızı Ramazan-ı Şerif'te çok artırmalıyız. Ramazan-ı Şerif'in Kur'ansız geçirmemeliyiz. Hatim etmek Ramazan-ı Şerif'te sünnettir. Ve bütün İslam alimleri, salihler, Müslümanlar hem mukabele şeklinde hem müstakil olarak hatimler ederler. Kur'an-ı Kerim'i baştan sona okurlar. Böyle birden fazla hatim yapmak isteyenler her namazdan sonra bir cüz okurlar. Ama en azından bir gündüz bir de gece iki cüz okusak çok hoş olur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam son senesinde iki sefer hatim yapmıştır Cebrail Aleyhisselam'la beraber. Mukabele okumuşlardır. Ama hiç olmazsa bir tane hatim yapmak lazım. Her gün bir cüz okuyarak. Buna meal eşlik ederse daha güzel olur. Kısa bir tefsirle bunu yaparsak aleyhülâlâ olur. Artık herkes gücü neye yeterse, ilmi seviyesi neyse, şartları neye müsaade ediyorsa Kur'an'la ilgili bir program kendisine yapmalı. Biz de yapacağız inşallah. İkindi namazımız geldi. Gene inşallah cemaatle onu kılmaya gayret ediyoruz. Tesbihatlarımızı yapıyoruz. Tesbihatlar çok önemli. Tesbihatları ihmal etmiyoruz. Sünnet namazlarımızı ihmal etmiyoruz. Çünkü Ramazan-ı Şerif'te kılınan bir farzın sevabı diğer aylardaki 70 farz sevabına denktir. Ramazan-ı Şerif'te eda edilen nafilelerin sevabı ise diğer aylardaki farz sevabına denktir. O yüzden böyle ahiret ticareti bakımından çok büyük faydalar temin eden bu ayda hiçbir ameli kaçırmayalım. İkindi namazından sonra tabi ehlinin bildiği ve yaptığı ehli tasavvufun hatme vaktidir. Onu da inşallah yapabilirsek yaparız. Yapamazsak yatsıdan sonra yaparız. Akşam namazı gelince iftarımızı önce açarız. Akşam namazını da çok geciktirmeden kılarız. İftar açmadan önce iftar duaları var sünnette. Onlardan ezberler yaparız veya Allah-u Teala'ya bilmiyorsa kendi lisanımızda hamd ederiz, şükrederiz. Bize oruç tutmaya bizi muvaffak kıldığı için, bu nimetleri önümüze serdiği için kendimizce, gönlümüzce tercih sünnetteki dualardır. Dua ederiz. Ondan sonra da iftar yemeğimizi yeriz inşallah. Akşam namazımızı kılarız. O akşamla yatsı arasını da gene bir ilmi çalışmayla ihya etmek lazım. Değerlendirmek lazım. Yatsı namazı, teravih namazı ve vitir namazı. Tabi bu teravih, vitirle yatsının arasında kılınan Ramazan'a mahsus bir sünnet namazdır. 20 rekat olarak kılınır. Milletin ne dediğine bakmayın. 1400 senedir bu ümmet bu namazı kılıyor. Medine-i Münevvere'de de kılınıyor. Mekke-i Mükerreme'de, Kabe'de de kılınıyor. Bütün camilerimizde de kılınıyor. Yani Ramazan-ı Şerif'in gündüzleri oruç, geceleri namazla ihya edilir. İşte o ihyanın zaten 5 vakit namazı kılmak boynumuzun borcu. Teravih ilave edilmiştir. Teravihi inşallah gene cemaatle kılalım. Ondan sonra Kur'an tilavetimiz varsa yaparız. Hatmemizi yapmamışsak yaparız. Başka ibadetlerimiz varsa yaparız. Bir miktar istirahat ettikten sonra tekrar sahurda kalkar, bu programı devam ettirmeye çalışırız. Ramazan'da iftar vermek konu komşu, akraba, fakir fukara çok makbuldür, çok sevaplıdır. Sahur vermek de vardır aslında ama o pek unutulmuş, iftar yaygın. Sahur da ikram edilebilir. O da Ramazan'dandır. Ramazan zekatın, fitrenin Bağışın, hayır hasenatın bolca yapıldığı, mali ibadetlerin de bolca eda edildiği ve sevabı çok olan bir ay olduğu için zekatlarımızı düzgünce hesap edip yerine ulaştırmak dikkatini de göstererek zekatlarımızı öderiz. Burada konu komşu, fakir fukara, akraba, ilim ehli, ilim talebeleri, ilme hizmet eden hocalar öncelikli olarak onları yerlerine veririz. Verecek imkanımız yoksa güvenilir vasıtalarla ulaştırırız, vekalet sistemiyle. İnşallah mali ibadetlerimizi de yaparız. Böylece hem namaz, hem oruç, hem zekat, hem fitre, yani hem Kur'an tilaveti, Ramazan-ı Şerif bir ahiret panayrına dönmüş olur. Ahiret ticareti panayrına dönmüş olur. Bedenimizin suskunluğuna, vücudumuzun, midemizin suskunluğuna karşılık latifelerimiz, kalbimiz, ruhumuz çok mesrur olur. Nurlanır, genişlenir. İmanın halavetini, ibadetin lezzetini inşallah tadacak hale geliriz. Bütün bunları aşkla, şevkle yapmak lazım. Ramazan'ın o haleti ruhiyesinde nefsimizin zayıflığını, güçsüzlüğünü, kuvvetsizliğini idrak ederek bir tefekkür ve muhasebeye gireriz. Yediğimiz yemeklerin kıymetinin diğer aylardan daha fazla olduğunu, lezzetinin idrak ederek şükür ederiz. Ve iftara yarım dakika kala elimizi bir bardak suya uzatamadığımızı görüp, bir parça ekmeği ağzımıza atamadığımızı görerek, yediğimiz, içtiğimiz, sahip olduğumuz her şeyin aslında Allah-u Teala'nın mülkü olduğunu, maliki mülkün o olduğunu ve onun ikramı olarak bize geldiğini, müsaade etmezse bir bardak su dahi içemeyeceğimizi idrak ederek ubudiyet, rububiyet ilişkilerimizi güçlendiririz. Allah'a olan tevhidimizi, hamdimizi artırırız. Böyle tefekkür kapılarında inşallah açarız. Muhtaçlara yardımcı olmaya çalışırız. Onların halini anlayacak bir atmosfere girdiğimiz için açlıkla, susuzlukla onları daha iyi anlayacak bir hale geliriz. O anlamakla fiilen yardımlarına koşmaya çalışırız. Bol bol dua ederiz. Bol bol tesbihatta bulunuruz. Bol bol Allah'a yalvarırız, münacatta bulunuruz.
İşte bu şekilde inşallah Ramazan-ı Şerifimizin her gününü geçirmeye çalışırız. Bu arada Müslümanlara elimizden gelen bütün hizmetleri gene devam ettiririz. Ramazan tatil ayı değil, her türlü gayretin, ibadetin artırıldığı bir ay olduğu şuuruyla hizmetlerimizi de artırırız. Yardımlarımızı da artırırız. Sohbetlerimizi de devam ettiririz. Bu şekilde inşallah bayrama ulaşıp Ramazan'da mağfiret olunmuş kullar zümresine Allah-u Teala'nın bizi de dahil etmesini ümit ederiz. Bu ibadetler, Ramazan-ı Şerif'i ihya etmek, oruç tutmak, Kadir Gecesi'ni ihya etmek, efendime söyleyeyim, mağfiret sebepleridir. Kadir Gecesi'ni ararız Ramazan-ı Şerif'in içinde. Bilhassa son 10 günde ararız. Ama işin garantisi Ramazan'ın her gecesini ihya eden Kadir Gecesi'ni yakalamış olur. Çünkü Kur'an-ı Kerim'deki haberlere göre ve hadis-i şeriflere göre Kadir Gecesi Ramazan-ı Şerif'in içindedir. Ekseriyetle son 10 gündedir veya diğer bir habere göre de son 10 günün tek gecelerinde arayınız buyurulmuştur. Ama işin garantisi her gece Kadir Gecesi gibi muamele edelim. Onu ihya etmeye çalışalım. 1000 aydan daha hayırlıdır diyor. Yani 1000 ay Kadir Gecesi olmayan 1000 ay yaşamış gibi ecir ve sevap vardır. Yani çok şey de istenmiyor. Yatsı namazını, teravih ve vitir namazını cemaatle kılan, sabah namazını cemaatle kılan, eda eden bir kimse geceyi ihya etmiş sayılır. Bunun üstüne sahur, teheccüd, biraz Kur'an-ı Kerim tilaveti, salavat-ı şerife okunması, varsa evrad-ı ezkârda ilave edilirse aliyül âlâ. İnşallah bu hepimizin yapabileceği şeylerdir. Çok sevap var, çok kazanç var ama bir şeye dikkat etmek şartıyla. Ramazan'daki bu kurtuluşlar, sevaplar kaybetmemek için Ramazan'da günahı da terk etmek lazım. Orucu delmemek lazım. Oruç bir kalkan, bir zırh ama yani onu delmeyeceğiz. Nasıl delinir? Günah işlenince delinmiş olur. Bu vaat edilen sevaplar o zaman alınamayabilir. Belki oruç tutmama vebalinden kurtuluruz ama insanı cennete sokacak olan o oruç, Reyhan kapısından cennete girmemize vesile olacak olan oruç, içinde fısk, fücur, günah olmayan, gıybet olmayan, iftira olmayan, kem nazar olmayan, kötü şey dinlenmeyen, Dile de oruç tutturulduğu takdirde yani olacaktır. Onun için sadece midemize ve fercimize değil, diğer azalarımıza da günahlardan oruç tutturmamız lazım. Mide, vücudun içine bir şey yiyecek içecek koymayacağız. Bu tamam, asgarisi. Ama gözümüz harama bakmayacak. Kulağımız fuhşiyat dinlemeyecek. Dilimiz yalan konuşmayacak. Gıybet etmeyecek. İftira etmeyecek. Elimiz kimseye zarar vermeyecek. Ayağımız kötü bir yere gitmeyecek. Bu orucun kemalidir. Bu oruç işte insanın inşallah cennete girmesine Allah'ın lütfuyla vesile olur. Sevabı bol olur. Bize göz de aydınlığı olur. Şimdi bir de şu sual var. İyi söyledin de bu kadar şeyi nasıl yapacağız? Vakti nereden bulacağız? Ben onun yerini de buldum. O vakitler hepimizde stoklamış vaziyette potansiyel olarak var. Sadece bir tercih değişikliği yapacağız. Şu anda ortalama hepimizin, ortalama Türk <laughs> insanının 4-5 saati elindeki o telefonlarda geçiyor, sosyal medyada geçiyor, WhatsApp'ta geçiyor, diğer sosyal medya platformlarına geçiyor. Herkes haftalık şeyine baksın. 4-5 saatten aşağı olan yoktur. 10 saate kadar çıkan vardır. Bizim bu saydığımız şeylerin hepsi 3-4 saatte yapılacak şey. 5 saatlik telefon mesaimizin 1 saati gene bize kalsın. Yani haberleşmemiz vardır, haber, mesaj gelmiştir, işimiz vardır, şudur budur. Haberlerde bakar. 3-4 saatini Ramazan boyunca bu tarafa transfer ettik mi Allah'ın izniyle bu iş tamam. Vakti de bulduk. Geriye ne kaldı? Geriye irade-i cüziyenin hakkını vererek Allah için güzel bir niyet yaparak bu işe başlamak kaldı. Cenab-ı Hak onu da hepimize nasip eylesin ve cümlemizi muvaffak eylesin. Yaptığımız taat ve ibadetleri makbul eylesin. Günahlarımızı da affeylesin. Bu vesileyle Ramazan-ı Şeriflerinizi tebrik ediyorum. Sizlerden dua bekliyorum ve sizlere dua ediyorum. Allah'a emanet olunuz.